Merhabalar. Hobi Beceri Edindirme Kurs Merkezlerinden El Sanatları Eğitmeni Nevruz Çalışan. Bugün sizlerle temel e, makrome tekniklerini göstereceğim. İpimiz, makrome ipimiz, çubuğumuz. Birinci teknik ip bağlama tekniğidir. Bu düz düğümdür. Diğeri ise ters düğümdür. Şimdi sizlerle kare düğüm. Şimdi sizinle kare düğüm tekniği göstereceğim. Sağ ipimiz iplerin üzerinde, sol ipimiz iplerin altından geçirerek sağ ipin içinden çıkartıyoruz. Ve çekerek sıkıştırıyoruz. Yönü karıştırmamak için şuraya dikkat ediyoruz. Şimdi ise sol ipi üstte, sağ ipi iplerin altından sol ipin içinden çıkartıyoruz. Bu bizim temel düğümümüz. Kare düğümümüzü bitirdik. Şimdi kare düğümle burgu yapmayı göstereceğim sizlere. Yine iplerimizi attık. Yine aynı teknik çalışıyoruz. Birincisinde. Burada da bir yöne çalışıyoruz. Burgu oluşması için. Gördüğünüz gibi burgumuz oluşmaya başladı. Tek yönden çalışıyoruz. Burgu düğümde.
Bakın. Gördüğünüz gibi. Verev sarma tekniği göstereceğim. Verev sarmada ipimizi ne kadar verev yapmak istiyorsanız o boyuta ayarlıyorsunuz. Alttaki ipi bu sabit, elimizde sabit kalıyor. Alttaki ipimizi düğüm atıyoruz, yerleştiriyoruz. İki, her düğümü iki, e, ipe iki kere düğüm atıyoruz. İkinci ipimizi aldık. Ama bakın elimde hiç ipimi bırakmıyorum. Sabit tutuyorum. Şimdi bu yöne sarma yapmak istiyoruz. İkinci ipimizi alıyoruz. Düğümlerimiz bitmiştir, sarma düğümümüz. Şimdi ise altı tane ip attık. Sarmal düğümün baklava tarzı çift taraflı çalışmasını göstereceğim size. Yine ipimiz sabit elimizde. Düğümlerimizi tekrar tekrar atıyoruz. Aynı teknikte çift atıyoruz. Sırasıyla ip yönünü, iplerin sırasını karıştırmamak gerekiyor.
Bir tarafı bitirdik. Şimdi diğer tarafı yine aynen ipimizi böyle attık. Yatay olarak düğümlerimizi atıyoruz. Şimdi ipimizi verev olarak attık. Şimdi baklava oluşturacağız. Tekrar ipimizi böyle tutuyoruz. Yine atış şekillerimiz iki kere atıyoruz. Burayı bitirdik. Şimdi diğer taraftayız. İpimizi bu tarafa doğru yatırdık. Düğümlerimizi atıyoruz. Sarmal düğünümüzde e, baklava dilimini bitirdik. Şimdi birleştirme sırasına geldi. Ve tekrardan düğüm atıyoruz, birleştiriyoruz. Ve bunu devam ettirmek için yine aynı teknikle iplerimizi ortadan başlayarak bitiriyoruz.
Şimdi sizlerle de kare düğümle fiyonk yapmayı göstereceğim. Yine bir kare düğüm atıyoruz. Biraz aşağıdan yapıyoruz şöyle. Yine biraz arasındaki mesafe eşit olmasına dikkat edelim. Bunu yaptıktan sonra düğümümüzü tutuyoruz. Şöyle yukarı doğru çekiyoruz. Bu da fiyonk düğümdür. Şimdi sizlerle kare düğümle örümcek düğüm tekniğini göstereceğim. Yine bir kare düğüm yapıyoruz. Bunu perdelerde, runner'da çok kullanacağınız tekniklerdendir. Şimdi hemen diğerine geçiyoruz. Yönler çok önemlidir. Bakın şuradaki yönler çok önemlidir. Şimdi ikisini almıyoruz. Ortadakileri birleştiriyoruz. Biraz arası mesafeli olacak. Şöyle yapalım biraz rahat görünmesi için. Şimdi bunları tekrar birleştiriyoruz. Şimdi yine ortayı birleştiriyoruz. Bu da örümcek ağı tekniği.
Şimdi de makromede kare düğümle top yapmayı, inci topu yapmayı göstereceğim. Normal kare düğümlerimizi yapıyoruz şu anda. üç tane yapacağız. Bu arada da burayı biraz açıklık bırakacağız. üç ya da dört tane yapabilirsiniz. Şimdi iki düğümü, ortadaki ipi alıyoruz. Top şeklinde getiriyoruz ve tekrar bir kare düğüm oluşturuyoruz. Bunu çok perdelerde uygulayabilirsiniz. Görsellik olarak çok güzel bir düğüm tekniğidir. Düğümlerimiz inci düğümü, örümcek ağıyla kare düğüm, fiyonk, baklava türünde sarmal tekniği yaptık. Verev sarma yaptık. Sarma tekniği yaptık. Kare düğümle burgu yaptık ve kare düğüm. Tekniklerimiz bunlardır. Makrome tekniklerimiz. Bizi takipte kalın. İyi seyirler diliyorum.